Galatasaray 4-2-3-1 çıktı. Yine her zamanki gibi ama artık Galatasaray 4-2-3-1 biraz hibrit oynuyor. Oynama konusunda, topa sahip olma konusunda sıkıntısı yok. Galatasaray ligde en çok topa sahip olan 3 takımdan bir tanesi. Ama topla efektif oynama konusunda bir sıkıntısı var. Neden bir sıkıntısı var? Çünkü neden Mertens kullanımı ile alakalı? Şöyle bir durum söz konusu oluyor. Birincisi, Galatasaray Mertens'in orta sahada 10 numara olarak kullanıldığından mütevellit. Hatta şöyle bir şey söylemek gerekirse ikili mücadelelerde 16'ya 9, yani 16 ikili mücadelenin 9'unu kazanarak %56 başarı oranıyla Galatasaray'ın Konyaspor maçındaki yüzdesel olarak en çok ikili mücadele kazanan oyuncusu da Oliveira'dır. Mertens'i de çünkü üçlü orta sahada kullanıyor Okan Hoca ve bu Galatasaray'ın geçiş hücumu yemesindeki en büyük etkenlerden biri olduğunu düşünüyorum ben. Ve bunu kullanabilecek Gökhan İnler ve Ndiaye gibi iki tane orta saha merkezli ve orijinli oyuncusu var baktığımız zaman. Galatasaray'da Patrick'in asıl mevzusu hücumu değil zaten. Pas balansını kırması gerektiğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Çünkü en çok top kaybeden oyuncusu geçen hafta Adana Demirspor'un Kevin Rodriguez ve Onyekuru'ydu. Birinin 20 top kaybı var, birinin de 8 olması lazım. Toplamda 28 top kaybı. Ndiaye'nin orta sahadaki bulduğu boşlukları patlama gücüyle değerlendirmesi Adana Demirspor tarafından çok kıymetliyken Galatasaray tarafından çok tehlikeli. Arkadaşlar herkese selamlar. Futbol Biz YouTube kanalında ben Gökhan Aktaş. Bugün sizlere Adana Demirspor Galatasaray maçının ön analizini yapacağız. Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Anlatılacak, konuşulacak çok şey var ama temel ve basic şeylerden bahsetmek istiyoruz. Kimsenin aklını çok bulandırmadan. Galatasaray yine liderle oynayacak. Geçen maç olduğu gibi milli aradan önce Konyaspor'la oynadığında Konyaspor liderdi. Şimdi Adana Demirspor'la oynuyor. Adana Demirspor lider. Muhtemelen Başakşehir maçına kadar böyle gidecek bu durum, bilmiyorum. Galatasaray ile Adana Demirspor arasında benzemez benzerlikler var. Aslında benzemez benzerlikler demeyeyim de daha doğru tanım şöyle olur. Galatasaray'ın en zayıf yönü aslında Adana Demirspor'un en güçlü yönü. Şimdi Galatasaray'ın en zayıf yönü nedir? 2 sezondur Galatasaray'ın gördüğünüz üzere geçiş hücumlarını yemesi ve bu geçiş hücumlardan yenilen gollerden dolayı kaybettiği puanlar Galatasaray'ı çok etkiledi. Geçen sezon bu geçiş hücumlarına hiç çare bulamıyordu. Bu sezon yine oyuncu kalitesinin ve oyun aklının artmasıyla bir nebze çare buluyor. Ama burada da şöyle bir durum var. Galatasaray orta sahasının profili. Mertens'i de çünkü üçlü orta sahada kullanıyor Okan Hoca ve bu Galatasaray'ın geçiş hücumu yemesindeki en büyük etkenlerden biri olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü orijin bir orta saha değil. Savunma yönü evet belki hücum oyuncularına nazaran kuvvetli olsa da orada parselizasyon durumundaki hani sorumlu olan yeri savunamıyor olması veyahut da savunmaması gerekiyor zaten. Hani Mertens'in savunma yapmaması gerekiyor.
Orada savunma bölgesinde olmuyor olması, Oliveira'nın da birazcık önde olmasıyla beraber orada geçiş hücumunun başlangıcına merkezden kanatlara dağılımında çok büyük boşluklar veriyor. Rakip takımlar için çok büyük avantaj sağlıyor ve bunu kullanabilecek Gökhan İnler ve Ndiaye gibi iki tane orta saha merkezli ve orijinli oyuncusu var baktığımız zaman Adana Demirspor'un. Ndiaye topla dribling ve dikine topla beraber kat etme konusunda çok etkili bir isimken Gökhan İnler çok iyi bir pasör ligimizin standartlarına göre. Çok iyi bir pasör olmasının yanı sıra pas attığı oyuncular da çok tehlikeli. Yani Yusuf Sarı ve Onyekuru gibi patlayıcı gücü çok yüksek. Savunma arkası koşularını çok iyi yapabilen, her an skora veyahut da skora katkı anlamında asist üretebilecek futbolculardan bahsediyoruz. O yüzden Galatasaray'ın bu konuda orta saha üçlüsünün değişmesi gerekiyor Adana Demirspor maçında. Bunu defaatle söyledik. Artık oraya hani Torreira, Oliveira, Berkan mı olur? Torreira, Oliveira, Mitchell mi olur? Hani nasıl yapar bilmiyorum. Mata'nın olmayacağını biliyorum. Ya da en azından öyle tahmin ediyorum. Çünkü Mata sadece İstanbulspor performansıyla çıkışta Adana Demirspor maçında şov yap diye bir olay yok. Bir maçlık performanslar bir oyuncuyu ilk 11 yapmamalı diye düşünüyorum. Ya da aynı şey Patrick Van Aanholt için de geçerli. O maçlık performansıyla işte ya zaten bu adam hücumda oynayamıyor, ne işimiz var hücum beki olan bir oyuncunun, işte Galatasaray'da Patrick'in asıl mevzusu hücumu değil zaten. Zaten 3. bölge oyunu öyle çok wow bir oyuncu olmadı hiçbir zaman. Galatasaray'ın Patrick'teki asıl meselesi onun savunma yönü. Yani savunmayı iyi yapması, oyun bilgisinin, oyun tecrübesinin yüksek olması ve pozisyon savunmasını çok doğru bilmesi. Yani orada kendi pozisyonunun nasıl savunulacağını ve oradaki defans hattının savunmadaki rolünü çok iyi bildiği için Galatasaray'ın aslında takım savunmasına en çok yardım eden oyunculardan bir tanesi Patrick Van Aanholt. Şimdi Dubois'u koy diyenler var, Dubois işte daha iyi diyenler var ama 15 dakikalık Konyaspor performansıyla 90 dakikalık ofansif performans bek oyuncusu için özellikle çok belirleyici olur ki 15 dakika üzerinden bu belirlemeye varamayız diye düşünüyorum. Ve Sacha Boey'un de çok rahat oynamasının bir diğer sebebi de Patrick'in savunmayı üçlemesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Geldiğimiz noktada bazı pas bağlantıları var Adana Demirspor'un. Özellikle Belhanda merkezli, Onyekuru Belhanda ve Gökhan İnler Belhanda merkezli pas bağlantısını kırması gerektiğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Çünkü orada o pas bağlantılarıyla geçiş hücumları ya da işte rakip 3. bölgeye yerleşme başlıyor Adana Demirspor'da. Bundan dolayı o pas bağlantılarını kim kırabilir soru işareti bende. Belki Mitchell oynarsa sağ içe devrileceği için bu bahsettiğim oyuncular da sol ve sol içte oynayan oyuncular olduğu için orada Mitchell'ı aktif kullanabiliriz. Hatta onlardan kapılan toplardaki en çok top kaybeden oyuncusu geçen hafta Adana Demirspor'un Kevin Rodriguez ve Onyekuru'ydu. Birinin 20 top kaybı var, birinin de 8 olması lazım. Toplamda 28 top kaybı.
Belki orada Mitcho ve Sacha Boey tandemi oluşturabilirsek sağ tarafta oradaki top kayıplarından hızlı hücum şansı Galatasaray'ın yakalama şansı çok daha yüksek diye düşünüyorum. Sol tarafta hani belki Yusuf Sarı ve Svensson o kadar etkili oyuncular olmadığı için Patrick'in savunmasının daha güçlü olması ve Kerem gibi bir ofansif silahın olmasından dolayı o tarafın çok çıkmayacağını düşünürsek hani böyle bir eşleşme yapılabilir diye düşünüyorum Galatasaray açısından. Ndiaye'nin orta sahadaki bulduğu boşlukları patlama gücüyle değerlendirmesi Adana Demirspor tarafından çok kıymetliyken Galatasaray tarafından çok tehlikeli. Çünkü Mertens, Oliveira ve Torreira üçlüsünün oluşturduğu orta sahadaki kullanabilecek en büyük boşlukları kullanacak oyuncu orada Ndiaye. Yani öyle bir boşluk yakaladığı zaman hiç affetmeyip topla beraber dikine rakip kaleye gidebilen bir oyuncu. Rakibi eksik yakalama konusunda uzman bir oyuncu Ndiaye baktığımız zaman. Bu seneki performansı hakikaten çok iyi. Galatasaray'a geldiği ilk yılları andırıyor açıkçası. O yüzden Galatasaray'ın dikkat etmesi gereken bir husus da bu olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında hani stoper tandeminde Galatasaray muhtemelen değişiklik yapmayacak. Sağ bekte Sacha Boey'i göreceğiz. Santrafor konusunda ne olacağını ben de bilmiyorum. Çünkü İsviçre milli takımında gol atan bir Seferovic varken daha tam fiziksel olarak hazır olmayan Icardi. Bir tarafta hani Galatasaray'ın en golcü oyuncusu hala hazırda Gomis ama hani biraz posası çıkmış Gomis. Yani o bile Galatasaray'ın en golcü oyuncusu ama açıkçası ben fizik kalitesinin artık 20-25 dakikalık bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani belki onun gibi bir oyuncunun son 20-25 dakika kullanılması çok daha doğru olabilir ama Okan Hoca onu son haftalarda ilk 11'de kullanıyor. Mertens'i forvet oynatıp Mata tercihi kullanılır mı? Bana çok uzak bir ihtimal geliyor ama hani yaparsa da niye yaptı diyemeyeceğim artık. Çünkü Mertens orta sahada görmektense fiziksel olarak hazır olmayan ama orijin orta saha hani Mata'yı görmek daha mantıklı olabilir. Veyahut da oyun aklı açısından en azından oyun hareketliliği, topun hızlanması konusunda. Yani benim şu anki görüşlerim bunlar. Zor maç olacak. Özellikle orta sahayı orijin orta sahayla üçlemezse Okan Hoca. Ama orijin orta sahayla üçlerse çok daha başka bir oyun seyredebiliriz Galatasaray açısından. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Zili açıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Futbol bizden hepinize selamlar.